Arkadaşlar, bir şeyi yapmaya devam etmezseniz o şey yok olmaya doğru gider. Kimyada termodinamiğin ikinci kanunu vardır. Ne demektir bu? Kendi haline bırakılan her şey düzensizliğe gider. Yani siz şu oturduğumuz yerde biz buradan çıktığımız zaman buraya uzun süre uğramaz isek buradan bir düzen hasıl olmaz. Aksine burası kendi haline bırakıldığı için bozulmaya başlar. Onun için Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruldu? Her zaman yarattıklarını gözetler. Her zaman onları tutar. Şu kainat eğer ki bir lahza kendi haline bırakılsa düzensizlik alır başını gider. Rabbimiz devamlı yarattıklarına kontrol ediyor. Onları bir düzen içerisinde bulunmasını sağlıyor. Değerli kardeşlerimiz, bizim kendi hayatımız da böyledir. Bir şeyi kendi haline bırakırsanız bozulmaya başlar. Ama üzerine emek verirseniz burası güzelleşir. Burası her gün temizliği yapılıp süpürülür ise, bakımı yapılırsa burası güzelleşir. Ama kendi haline bırakılırsa toz olur, eskimeye başlar, yıpranır ve uzun yıllar sonra bina da eskir ve yıkılır. Bu hayatın normal akışıdır. Onun için bizler Ramazan aylarına hürmet edersek, kandil gecelerimize hürmet edersek, bunları ihya edersek gelecek nesillere daha güzel bir şekilde aktarırız inşallah. Yapmaz isek bunlar kaybolur gider.